Merhaba arkadaşlar, bugün çalınan Instagram hesabınızı nasıl on beş yirmi dakika içinde geri alabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce tüm sosyal medya işlemleri için Instagram hesabımdan bana yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Instagram veya WhatsApp fark etmez. Çalınan hesap kurtarma, çalınan hesap kapatma, kapanan hesap açma, e, faktör geçme, kod gelmeyen hesapları düzeltme, akış yenilenemedi falan filan vesaire tüm işlemler için Instagram veya WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Müsait zamanda direkt cevap veriyorum. O zaman şimdi direkt videoya geçeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu yöntemi bilmeyen yoktur ama bilmeyenler için çekiyorum. Yine de bir çekip göstereyim. on beş yirmi dakika içinde hesabınıza tekrar giriş yapabileceksiniz. Self yöntem zaten o anlatacağım yöntem. Hesap ekle veya değiştir. Bu zaten dün bu faktör geçtiğim hesap sahibine teslim ettim. Hesap eklediğim mevcut hesaba giriş yap. Hesap değiştir. Giriş için yardım al diyeceksiniz. Şuraya çalınan hesabınızın kullanıcı adını yazacaksınız. Ben orijinal hesabımın kullanıcı adını yaz göstereceğim sadece size. Şifreni yenileyemiyor musun? Tıklayacaksınız. Burada size ait mail ve telefon numarası çık-, çıkması gerekecek. Çıkacak zaten. Ben direkt telefon numarasına kod gönderiyorum. Siz maile falan gönderebilirsiniz. Sorun yok yani. Kodun gelmesini bekleyelim. beş yüz kırk iki yüz altmış iki onayla diyoruz. Şu an mesela şu ekranın çıkma sebebi çalan kişi hesaba iki faktörlü kimlik doğrulaması eklemiş. Sizden faktör kodu e, girmenizi isteyecek ama size faktör kodu olmadığı için bu şeyi geçemezsiniz. Burada başka bir yol dene olacak. T R Y Notervay diye işte başka bir yol dene olacak. Destek ala tıklayacaksınız ona bastıktan sonra. Burada ise beş maddeli yer çıkacak. Telefon, e, giriş kodu erişemediğim bir telefon numarasına gönder, e-posta adresine gönderdi. Onu tıklayıp ileri diyeceksiniz. Hesabınıza kendinize ait bir fotoğrafınız var mı? Bu gösterdiğim işlem sadece hesabında kendine ait yüzü gözüken net bir fotoğraf olan hesaplarda işe yarar. Eğer hesap, çalınan hesabınızda size ait bir fotoğraf yoksa Instagram hesabım üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Medya desteğiyle geri alıyoruz o tür hesapları. Evet, hesabımda kendime ait bir fotoğrafım var deyip ileri tıklıyoruz. Burada e-posta adresini gir diyor. Ben rastgele şöyle bir e-posta adresimi giriyorum.
Yani şu an sizde olan bir e-posta giriş yapabiliyor olduğunuz bir e-postaya girin, gönderdiğin size kod gelecek. Öyle bir kontrol edelim. Saçmalığa bak. Şu geri gelelim. Tekrar e-posta girelim. Gönder diyelim. Geldi. Burada buradaki gelen kodu oraya gireceğiz. sekiz yüz elli dört yedi yüz on üç üç Onayla deyin. Onayla dedikten sonra karşınıza selfie ekran çıkacak. Kamera erişimine izin verin. Yalnızca bu sefer. Yüzünü dairenin içinde tut. Instagram size kafanızı sağa, sola falan yukarı aşağı doğru çevirmenizi falan isteyecek. O adımları tamamladıktan sonra video çektikten sonra videoyu gönder diyeceksiniz. Videoyu gönderdikten on beş yirmi dakika sonra Instagram size bir mail atacak. Şifre değiştirme linki ve yedek kod. Şifrenizi değiştirme linkine tıkladıktan sonra şifre, yeni şifrenizi oluşturacaksınız. Ondan sonra şifrenizi hesaba girip Instagram'ın size verdiği yedek kodları yazarak hesabınıza giriş yapabileceksiniz. Bu arada yapamadığınız bir yer olursa Instagram hesabım üzerinden yedi yirmi dört iletişime geçebilirsiniz. Birçok işlem sadece bu iş, sadece çalınan hesap kurtarma değil. Faktör kaldırma, kod gelmiyorsa onu çözüyorum. Akış yenilenemedi, çalınan hesap kapatma, kapanan hesap açma gibi birçok işlem mevcut. Ücretli şekilde yardımcı oluyorum. YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz mesaj attığınız zaman size indirim uygulayacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.